Saat çalıyor. Yani kalkma zamanı. Bakalım bugün günlerden ne? Aa, unutmuşum. Günlerden Cadılar Bayramı. Bu iyi bir haber. Korkunç şakaların zamanı geldi. Önce biraz makyaj yapmamız gerekiyor. Bir balona, beyaz bir beze ve siyah bir kaleme ihtiyacım var. Bak, bu gerçek bir hayalet. Bu kadar gerçek olmasını ben bile beklemiyordum. Mia'nın odasını asacağım. Harika, hala uyuyor. Çok şanslıyım. Kaybedecek bir dakikam bile yok. Hayaleti buraya burnunun dibinde bırakacağım. Hepsi bu değil. Gerçekten korkunç eldivenlerim var. Başardım, harika. Bugün şans benden yana. Geriye kalan tek şey balonları yere saçmak. Üzerlerine basarsa ne olacağını hayal edebiliyorum. Ve son dokunuş, slime çok iyi esniyor. Onu elimden bırakmak bile istemiyorum ama şakam için ona ihtiyacım var. Pekala, bu kadar gitmem gerek. Son olarak kapıyı bir tuğla şeklinde posteriyle kapatacağım. <laughs> Bu da ne böyle? Anneciğim, bir hayalet tarafından saldırıya uğradım. Bir dakika. Bekle bir saniye, gerçek gibi görünmüyor. Muhtemelen hepsi Susie'nin işi. Ellerime ne oldu? Sakin ol Mia. Panik yapma. Muhtemelen sadece eldiven. Pekala, Susie ile ilgilenme zamanı. Ne yaptı o? Ah, yüzüm ne halde? Kahretsin. Ne korkunç bir gün ama. Hadi Susie. Duvar mı? Bu duvar da nereden geldi? Bu saçmalık. Selam Mia. Cadılar Bayramı kutlu olsun. Bunu sen istedin Suzy. İntikamımı alacağım. Şaka yapma sırası bende. İnan bana seninkinden çok daha korkunç olacak. Ortasında delik olan ahşap bir masa ve siyah kumaş kullanacağım. Bence şimdiden oldukça acımasız görünüyor. Şimdi ortada üstüne büyük bir kova patlamış mısır koyacağım. Alt kısmını da çıkaracağım ve patlamış mısırı dolduruyorum. Aa, harika, yarısı bitti. Makyajımı nasıl buldunuz? Yine de güzel değil mi? Ürkütücü bir atmosfer yaratmak için bir korku filmi açmanız ve ışıkları karartmanız gerekiyor. Şimdi tam bir sessizlik, ben masanın altına saklanırken siz sadece izleyin. Aa, bir korku filmi harika. Ben de izlemek istiyordum. Burada patlamış mısır da var, harika. Bu da ne böyle? Hayal mi görüyorum? Sürpriz! Aa, parmağımı kim ısırdı? Ne oluyor be? Kutuda bir şey mi var? Bildin! Kaçmam lazım.
Üzgünüm Mia ama şimdi durmayacağım. Yapacak daha çok şakam var. Bir sonraki için sahte bir el kullanacağım. Tıpkı gerçeğine benziyor. Alet çantası nerede? Matkap almam gerekiyor. Duvara bir şey asacağım. Bayram partisi için evi dekore etme zamanı geldi ama hiçbir şey çıkmıyor. Yardıma ihtiyacın olduğunu görüyorum. Bak bende ne var? Bırak ben yapayım. Teşekkürler Suzy. Ay, hapşırmak istiyorum. Olamaz. Kolumda bir delik var. Yardım edin bana. Ne yapacağım şimdi Suzy? Anneciğim, ne büyük bir delik. Kendimi kötü hissediyorum. Yuttu. İşe yarayacağını biliyordum. Bu Suzy'nin eli mi? Bu gerçek değil. Yine kandırıldım. Pekala, karşılık verme zamanı. Bakalım bende ne varmış. Evet, sanırım kel kafam bir sonraki şakam için mükemmel. Tam oturdu. Üstüne biraz silikondan beyin koymalıyız. İyi görünüyor ama bir şeyler eksik. Mesela kan. Kırmızı boyayı alıp beyaz bandajın her yerine sürdükten sonra dikkatlice başımın etrafına saracağım. Bu beni de korkuturdu gerçekten. Korkunç. Suzy şüphelenmesin diye peruk takacağım. Bence bana çok yakıştı, çok tatlı. Ve son dokunuş, onu arkaya bırakacağım. Suzy'yi tahrik eder. Merhaba Mia, otur ve benimle korku filmi izle. Sanki yuttu. Birinin saçını çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Bu da ne böyle? Sanırım Mia'nın tüm saçlarını kopardım. Sürpriz! <laughs> Bu çok komik. <laughs> Yaptım. Şeker mi şaka mı? İlk misafirlerimiz geldi. Merhaba senin için. Aslında biraz şeker alman gerekiyordu. Hepsine değil. Neyse, ona bir ders vereceğim. Özel çikolatalı yumurtalar yapacağım. Gerçek olanları alacağım. Her birini tahta bir çubukla deleceğim. Ve çikolataya batıracağım ve ambalajına ekleyeceğim. Harika oldu. Şeker mi şaka mı? Yine sensin. Burada yeni ikramlar yaptım. Bakalım beğenecek misin? Ne yakalayış ama. Görünüşe göre ellerindeki her şeyi çaldım. Kinder sürprize bayılırım. Ey, bu da ne böyle? Bu çiğ yumurta. İğrenç. Bunun tadını aldım ve durmak istemiyorum. Yeni bir şaka yapmalıyım. Cadılar Bayramı'nın nihai sembolü olan bal kabağını kullanıyorum. Mükemmel bir bal kabağı kafam var. Şimdi tek yapmam gereken içine mum koymak. İşte böyle.
Sanırım onu Suzy'nin yatağının altına koymalıyım. İyi ki burada değil. O gelmeden acele etmeliyim. Harika. Meşale yerinde ama hepsi bu kadar değil. Suzy'nin spor ayakkabılarına ve biraz kırmızı boyaya ihtiyacım olacak. Halıda kanlı ayak izleri bırakmak için tabanlarına bulaştıracağım. Bu klasik şaka gibisi yok. Taban hazır. Halının üzerine koyuyorum ve gidiyorum. Bugün çok yoğun bir gündü. <laughs> Yorgunum. Bu da ne böyle? Kana benziyor. Anneciğim korkuyorum. Odamda biri var. Yatağın altında saklanıyor. Hemen çık dışarı. <laughs> Çok kolay etkileniyorsun Suzy. Neden yine senin şakan olduğunu düşünemedim. Gülmeyi kes Mia. Al bakalım. Vurma, ıskaladın. Sadece şaka yapıyordum ve bana yastık fırlatıyor. İntikama ihtiyacı var ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu bembeyaz havluyu alacağım, yere sereceğim ve üzerine kanlı el izleri bırakacağım. Bunun Suzy'yi dünyadaki her şeyden daha çok korkuttuğunu fark ettim. İşte istediğim etki bu. Harika. Bu arada ellerime boya sürmek çok iyi hissettiriyor. İşe yaradı. Şimdi havluyu asabiliriz. İşte böyle hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Ama başka bir şey düşünmeliyiz. Sadece bir havlu yeterli değil. Doğrudan duş başlığına kırmızı boya eklersek ne olur? Bu kesinlikle Suzy'nin ödünü koparırdı. İşe yaradı. Ve en iyisi hiç kanı bırakmadım. Kanlı duş onun için tam bir sürpriz olacak. Bir başka parlak fikir daha. Aynaya korkutucu bir sabun mesajı bırakacağım. Bu Suzy için bardağı taşıran son damla olacak. Seni izliyorum. Bence bu yeterince uğursuz. Suzy'nin şakalarıma nasıl tepki vereceğini görmek isterim. En önemlisi beni erkenden açığa çıkarmayın. Günün yorgunluğunu atma zamanı. Duş her zaman rahatlamama yardımcı olur. Ne hoş bir su. Ama neden kırmızı? Kan mı bu? Mia yine yapıyor olmalı. Şimdi dışarı çıkıp onu bulacağım. Hayır, havluda kan izleri var. Bu ne böyle? Biri beni takip ediyor. Bu bir kabus. Buradan çıkmam lazım. Vay canına, neredeyiz biz? Aa, hayır, şimdi burada kilitli kaldık. Neyse, bağırmayı kes. Bence burada çok ilginç bir şey var. Mari, sen ne yapıyorsun? Bu çekmeceleri açmaya çalışıyorum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bak, orada başka bir şey var. O kutuda bir anahtar olmalı. Hayır, oraya girmeyeceğim. Bunu küçük bir tekerleme ile yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ben çıkaracağım, kahretsin.
Ay, orada bir ıslak şey var. Muhtemelen sade bir su. Başaracaksın. Tamam. Bu bir anahtar değil. Bu bir balık. Ne kadar güzel olduğuna baksana. Onu suya geri soksam iyi olacak. Tamam. Zaten başka bir şey buldum. Evet, anahtar. Mari, benimle gel. Kırmızı anahtar kırmızı kasayı açmak için. Bakalım. Ne? Dinamit var. Dinamit mi? Kahretsin, ne yapacağız? Düşünmeliyim. <laughs> Bir fikrim var. Umarım tel kesicilerimi yanında getirmişimdir. Evet, buldum. Mari, kabloyu keser misin? Sen yapsan daha iyi olur. Tamam, ben deneyeceğim. Mari, bu dinamitle patlamam. Bana öyle geliyor ki sarı bir kablo doğru çözüm olacak. Oh, işe yaradı. Hiçbir şey işe yaramadı. Ama şimdi fırçanı gerçekten kullanabilirim. Vay be, ne fırçası? Bana da versene. Hayır. Biliyor musun ne var? Gidip daha önemli bir şeyler yapsan daha iyi olur. Ben güçlüyüm. Bu yüzden üstesinden gelebilirim. Ne var orada acaba? Aa, bu sadece bir jelibon. Oldukça lezzetli bu arada. Ama şimdi anahtara gitmem lazım. İşte bu. Ay! Ve hiç bırakmak istemiyordum onu. İşte bu Mia. Aç kasayı. Aferin ama kendin aç. İşte onu. Aa, tamam anladım, teşekkürler. Ay! Bu da ne böyle? Küçük bir şey.
Wow.
Artık tüm yüzüm parlıyor. Harika. Havalı bir makyaj yapabilirsin. Ne makyajı ya şimdi? Bir sonraki anahtarı arasam iyi olur. Hadi bakalım. Acaba ne bu böyle hareket ediyor? Belki dinozor mu? Veya timsah? Hayır, çok büyükler. Hadi ne olduğuna bakalım. İşte bu. Daha önce hiç gerçek bir bukalemun görmemiştim. Çok tatlı. Sanırım onu dinlenmeye göndereceğim. Bana anahtar lazım. İşte bu. Yeşil kasayı açma zamanı. Tam zamanı.
Ne olduğunu merak ediyorum. Bu para silahını nasıl kullanacağım? Vay canına, ne kadar çok para var. Ve hepsi benim için. Kendimi dünyanın en zengin kızı gibi hissediyorum. Harika. Marie, her güzel şeyin bir sonu vardır. Paramı geri ver ve kendin de git anahtarı al. Ya biraz daha yakından bakarsam? Her şeyi görüyorum. Tamam, dürüst olmak gerekirse anahtarı almam gerekecek. İçinde hoş bir şey var. Kinetik kum gibi görünüyor. İşte bu. Anahtarı buldum. Evet. Mavi kasayı açma zamanı. Bu ipi çekersem ne olacağını merak ediyorum. Vay canına, o ev bir sürü Orbeez topları getirdi. Biraz daha çek, bu harika. Müthiş. Ben tüm Orbeez topların gerçek kraliçesiyim. Harika. Aa, vay be, görünüşe göre yeni bir anahtar var. Almanın zamanı geldi. Ne bu acaba? Hey, bunlar solucan. Tamam, anahtarı alıp bir daha o şeye dokunmamalıyım. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. Mari, kurtar beni. Of, her şey kendiliğinden çözüldü. Pembe bir kasamı açabilirim. Ne var orada? Aa, vay be. İçinde pembe ama hiç de sevimli olmayan köpük var. Bence bu süper. Evet, çünkü ben böyle yapabilirim. Çok eğlenceli. Mari, anahtarı alma sırası sende. Solucanlardan sonra elleri oraya sokmak daha da korkutucu. Ay, orada yine kötü bir şey var. Ama anahtarı almalısın. Hadi. Tamam. Ne bu ya? Bu bir göz. Evet, bu bir göz. Jelibon ve çok lezzetli. Hey, neyin var senin? Bu sadece şeker. Anahtarı aramaya devam et. İşte bu. Oley! Mavi kasanın zamanı geldi. Mia, sana bu düğmeye basma fırsatını vermek istiyorum. Tamamdır. Ay.
Berbat. İyi ki ben bastım düğmeye. Aksi takdirde o mavi iğrenç şeyin altında durmak zorunda kalacaktım. Tamam, bir sonraki anahtarı almaya gidiyorum. Bu ne böyle? Ey, saçlar iğrenç. Ya neden bu iğrenç şeyi attın bana? Bunu bilerek yapmadım. Aptal anahtar nerede ya? Ah, işte burada. En karanlık kasayı açmanın zamanı geldi. Hey, aslında sen açmalısın. Hadi. Vay be, meğer en güzel şeyler en karanlık kasada bulunuyormuş. Al bakalım, afiyet olsun. Teşekkürler. Leziz. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Ya bana biraz verebilirdin. Ah, özür dilerim. Gerçekten çok iyiydi. Belki sonrasındaki de güzel bir şey olur. Önce anahtarı bulmalıyım. Hey, bu sümüksü bir şey. Şey yumurtaya benziyor. İşte bu. Bakalım sarı kasada ne varmış? Mia, açmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim. <laughs> Çekil yolumdan. Şaka yaptım. Belli ki orada harika bir şey var. Vay be! Bu tüyler. <laughs> Vay canına, civcive benziyorsun. Çok komik. Komik bir şey yok burada. Gülmeyi kes. Gidip son anahtarı alsan iyi olur. Pekala tüylü şey. Tamam. Bunlar son bir şey. Ne ya bu? Ne bunlar? Aa, kurtçuk. O anahtarı bir an önce çıkarmalıyım. Neredeyse korkudan bayılacaktım. Umarım o kasada güzel bir şey vardır. Yazık. Bakalım. Yaşasın, bu bizim özgürlüğümüzün anahtarı. Challenge'ı geçtik. Dışarı çıkmanın zamanı geldi. Harikaydı, başardık. Evet. Güzel bir şey yiyeceğiz. Vay canına, şu kocaman bonibon kavanozlarına bakın. Tadına bakabilir miyiz? Önce kartlara bakalım. Of ya, ben en yavaş olacağım. Ben en hızlısı. Orada hız benim hoşuma gitti. Zaman kaybetmeyelim, ben başlıyorum. Sanırım bu benim için bile çok hızlı. Buldum. Tüm şekerleri saniyeler içinde nasıl kolayca yiyebileceğimi biliyorum. Onları renklere ayırmalıyız. Harika, bu çok çekici görünüyor. Harika düşünmüşsün.
Teşekkürler. Haklıymışım. Pipetle yemek çok daha rahatmış. Vay be, dilim sapsarı oldu. Vay canına. Neredeyse. Yakında rengi değişecek zaten. Göstersene. <laughs> Bu çok ilginç. Vay canına, sen haklısın. Şimdi dilin yeşil. Uzun sürmeyecek. Sanırım sonunda mor olacak. Şuna bakalım. Vay be, rengarenk. Bunu kesinlikle beklemiyordum. Eğer bitirdiysen şimdi de benim için devam etme zamanı. Şekeri atmamalıydım. Sana yardım edeyim. Ağzını aç, ben de sana atacağım. Jennifer, sen de benim gibi iyi nişan alamıyorsun. Tüm şekerler geçti buradan. Hadi ama eğlenceli. Sizinle eğlenirdim de ama yemek yemem lazım. Vay canına, şekerler o kadar çabuk bitmiş ki fark etmedim. Of ya, senin yüzünden deneyemedim. Ama hala önümde bir sürü var. Ağzıma sadece ilk şekeri koydum. Mia, sana yalvarıyorum, acele et yoksa seni beklerken yaşlanacağız. Ama bir durum var. Anladım. Mia'ya yardım etmemizi söylüyorsun. Harika bir fikir. Biz gerçek bir takımız. Aslında bana yardım etmenizi istememiştim. Bunlar benim şekerlerim. Hep hızlanmalıyız. Mia pipetlerimizi kesmek istiyor. Hazır. Şekerlerimi çalmanıza izin veremem. Onları kendim yiyeceğim. No! Olamaz. Çok geç oldu. Başaramadım. Ama yeni bir tura geçebiliriz. Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Nutella! Bu hoş bir sürpriz. Acele edin ve kartları seçin. Of ya. Hiçbir yere acelem yok artık. Bakalım bende ne varmış. Harika, en hızlı ben olacağım. Ben de orta tempoyu yakaladım. Ezikler. Bugün en şanslı kişi benim. Zavallı Kate. Bu onun için kolay olmayacak. Sorun değil. Her şey yoluna girecek. Bu arada ben çoktan başladım ama ambalaj beni engelliyor. Delinmesi lazım. Umarım keskin tırnaklarım bununla başa çıkabilir. Evet. Harika, sonunda onu yiyebilirim. Ne kadar da tatlı. Sana bakınca acıkıyorum resmen. Çikolata ezmesine kayıtsız kalamazsınız. Hızlanmam gerekiyor. Daha fazla çikolata alacağım. Iy, hiç de güzel görünmüyor. Umurumda değil. Önemli olan benim sevmem. Hiç bu kadar çok Nutella yememiştim. Burası cennet. Ellerim çikolata içinde. Yıkanması gerekiyor. Biraz sonra, şimdi yapacak daha önemli işlerim var. Ya pislik gibi davranıyorsun. Buna bakamıyorum.
Bakma o zaman. Dikkatimi dağıtmayı bırak Jennifer. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Ben de meşgulüm. Çikolatamı açmam gerekiyor. Bunun hiç de kolay olmadığını anladım. Vay canına, ellerinde bir sürü Nutella var. Hemen yalamam lazım. Of ya, kavanoz çoktan boşmuş. Ne yazık ama geri kalanını bitireceğim. Fazla uzun sürmez. Umarım tüm bunlar yakında sona erer. Sevinmelisin Jennifer. Nihayet senin zamanın geldi. Ne zamandır bunu bekliyordum. Çikolata yemek için sabırsızlanıyorum. Senin adına çok sevindim ama Nutella'yı bana verirsen çok daha iyi olurdu. Yok artık. Zaten kendinkini yedin. Şimdi sıra bende. Güzel. Ağzıma akıyor. Kaşığa bile ihtiyacım yok. Fikrini değiştirip paylaşır mısın Jennifer? Yapmayacak mısın? O zaman yedek planımı kullanmam gerekecek. Kimse bakamazken çikolatamı yiyeceğim.
What?
Çikolatanın neden dökülmediğini anlamıyorum. Az önce vardı ama. Aptal şey hiçbir şey anlamadı. Bu benim numaramı tekrarlamak için bir şans daha. Süper. Ya yine bir damla bile gelmedi. Neler oluyor? İyice odaklanmam gerekiyor. Nefis. Her şeyi anladım. Bu Mia'nın işi. Sorun değil. Ona bir ders vereceğim. Hadi bir daha dene. Ve ben de. Ay acıttı. Uzun zamandır senin olduğunu anladım Mia. Hak ettiğini aldın. Artık çikolatamın işi bitti.
Okay.
Anlaşılan geriye bir tek ben kaldım. Ama acelem yok. Hiç acelem yok. Öncelikle kavanozu yavaşça açıyorum. Sabrım taşmak üzere. O kadar bekleyemem. Bana yardım ettiğin için teşekkürler Mia. Ama bu kadar gergin olma, biraz rahatla. Umarım bunu kendi başıma halledebilirim. Korkarım ki hayır. Hadi yine yardım edeyim. İşte bu. Her şey hazır. Lütfen ye. Ne kadar naziksin Mia. Gerçek bir dostsun. Tekrardan teşekkürler. Sayende tadına bakabilirim. Belki de benim de aynısından yapmam lazım. Kesinlikle burada yapabilirim. Çikolata çok yakında. Jennifer uyan, daha fazla oturamıyorum. Ah, bu çikolatanın kokusunu şimdiden alabiliyorum. Nasıl gidiyor Kate? Sonunda Nutella'yı deneyebildin mi? Jennifer geri dön. Bu gerçekten nefisti. Teşekkürler beklediğiniz için.
Yiyeceklerimiz nerede? Aa, dondurma görüyorum. Ne büyük kavanozlar, süper. Kartları görmek için sabırsızlanıyorum. Ben kaplumbağa gibi sürüneceğim. Ve ben gaza basabilirim. Ortalama hız fena değil. Hadi biraz ferahlayalım. Jennifer, acele edip kaşığı kurtarabilir misin? Benim de ona ihtiyacım var. Evet tabii, bana biraz zaman ver. Ne yapıyorsun Mia? Üzgünüm ama bekleyecek zamanım yok. Dondurmamı erimeden önce yemek istiyorum. Ay, hiçbir şekilde alamıyorum. Sıkıştı. Harika. Sonunda aldım. Çikolatası dev ve buzlu şeker gibi görünüyor. Harika. Senin neyin var Mia? Hiçbir şey. Her şey yolunda. Burası biraz serinledi sadece ama durum kontrol altında. Nedense bundan pek emin değilim. Olamaz. Mia kesinlikle donmuş. Ne düşündün Jennifer? Gerçekten ateşi mi kullanmak istiyorsun? Bu çok tehlikeli. Saç kurutma makinesi daha iyi olur.
Come on!
Ha, tekrar hareket edebilirim. Durma Kate. Vay canına, çok teşekkürler. Anlaşılan artık gaz ateşine ihtiyacımız yok. Kesinlikle öyle. Hadi devam edelim. Her şey bittiğine göre dondurmamı deneyebilir miyim? Ayrıca şimdiden güzel bir planım var. Kendime bir külahta dondurma yapmak istiyorum. Çok güzel olacak, göreceksiniz. Harika. Ben bile bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Vay canına, ne kadar büyük bir dondurma yapmışsın. İnanılmaz bir şey. Hey, bana neden vurdun Kate? Muhtemelen külahını yemek istediği için. Buna kesinlikle hayır demezdim. Üzgünüm Mia ama külah benim. Ben yaptım ve ben yiyeceğim. Bu çok lezzetli. Bayıldım. Hangi taraftan yalarsan çok güzel. Öyle olduğundan bir an bile şüphe duymuyorum. Aa, olamaz. Külahım düşmek üzere. Bu çok üzücü. Kendini kötü hissetme Kate. Olur böyle şeyler. Artık sadece ben kaldım. Olamaz. Dondurmam tamamen erimiş. Aman tanrım.
Bingo.
Neyse. İyi tarafından bakarsak artık onu içebilirim. Zaten başka bir seçenek de yoktu. Dikkat et Jennifer. Merak etmeyin. Kimseye sıçratmaya çalışırım. Tüm kıyafetini ıslattı. Evet ama lezzetliydi.